Yürümesinde, aksamasında e,
Bir süre sonra yatağa bağımlı mı oluyor bu hastalığı geçirenler?
evet, evet çok yani ölümcül bir hastalık.
Hmm. Ölümcül bir hastalık.
Evet.
Şimdi siz de nasıl tespit edildi? Tabii o kısmı da konuşalım. Biz, ben yayın öncesi de biraz merak ettiklerimi sordum ama hem bilmeyenler hem de belki bu hastalıkla karşı karşıya kalanlar elbette ki yaşadıklarını kendileri çok iyi biliyor ama mesela ilginç bir tarafı var hastalığın. Ee, anne karnında tespit edilmemiş, çocuklar sağlıklı doğuyor, çocuklar eğitimine başlıyor. Belli bir süre sonra ortaya çıkıyor. Yani anne karnındayken tespit edilebilen bir test yok muymuş?
Yani şimdi o zamanlar e, genetik bu kadar gelişkin değilmiş.
Hı hı.
Ve ben bunları sordum. Çünkü bana dedi ki profesörümüz, zaten bu çocuk genetik bir hastalık bunlar dedi. Bu anne karnındayken belliymiş bu çocukların genleriyle alakalı. Yani bir hastalık olduğu belliymiş. Bu belli bir zaman sonra gelişim sırasında ortaya çıkıyormuş, kendini gösteriyormuş. Ee, sonra zaten küçülmeye başladığı zaman gösteriyormuş.
Tabii belirtiler ortaya çıkıyor artık.
Tabii. Ama e, dediğim gibi teşhis konulamıyor. Şu anda zaten e, bu çevremizde bu hastalıktan olan belki daha fazla e, kişiler var ama teşhis konulamıyor.
Evet, teşhis konulması zor bir hastalık.
Ben yıllardır ha, tabii samanlıkta iğne aramak gibi. Zaten bazı gittiğim doktorlar şaşırıyor, sen bu hastalığı nasıl teşhis koydular diye. Yani e, tesadüfen bizde bu teşhis konuldu.
Türkiye'nin belirli yerlerinde zannediyorum değil mi bu test yapılabiliyormuş?
Evet, ben e, işte e, İzmir'de devam dokuz Eylül'de tedavi görüyorduk. Akdeniz Üniversitesi'ne gittim Ankara, Antalya'ya. En son e, Ankara'ya, Gazi Üniversitesi'ne gittim. E, sadece bu tahlil Gazi Üniversitesi'nde yapılıyormuş.
Hmm.
E, yani orada teşhis konuluyormuş ya da bir de özel laboratuvarlarda yapılıyormuş. E, fiyatı da zaten epey pahalı. E, öyle olduğu söylendi bana. E, zaten ben e, o kadar arayışımın e, yani bu çocuğa çare, epilepsi nöbetleri zannediyordum. Durmuyor çocuğun epilepsi nöbetleri, artıyor her geçen gün. Her geçen gün geriliyor. Çare arıyorum yani. Gitmediğim doktor hastane kalmadı. En son artık profesörün karşısında şey demişim. Yani hocam benim çocuğum gözümün önünde eriyor, beyni eriyor, geriliyor demişim.
Hmm.
Bunu hatta hikaye alırken not almışlar. Buna binaen e, hocamız bu tahlili istemiş.
Hmm. Kendini doğru anlatmak ne kadar kıymetli değil mi?
Evet. Bunu e, bu tahlili istedikten sonra bu zaten bir buçuk sene sonra çıktı teşhis. Beni aradılar.
Ha, çok uzun sürüyor.
Evet, e, genetik çünkü milyonlarca gen var dedi. Çok uzun süren bir sonuçmuş bu. E, beni çağırdılar e, Ankara'ya. Gittim. Zaten beni bir otur dediler. Bir, yani ilk önce bir anlatacak, anlatacağımız iyi şeyler değil, uzun şeyler. Zaten başlar başlamaz ben yıkıldım. Çünkü ben de sağlık sektöründe çalıştığım için biraz anlıyorum.
Yani bizi psikiyatri, ilk başta psikiyatri tedavi görmemizi istedi ailecek.
Hmm.
Ee, sonra bu hastalığın ölümcül bir hastalık olduğunu, kesinlikle tedavisi olmadığını, her geçen, yani bu aşamaları anlatırken zorlukları da anlattılar. Yani her geçen gün işte seni konuş, e, tanıyamayacak, e, konuşamayacak, yürüyemeyecek, yani e, yani tuvaletini bilemeyecek, tekerlekli, evet, bunun aşamaları anlattılar.
Kolay bir süreç sizi beklemeyecek yani. Onu anlatıyor.
Zaten e, şok oldum ben. Yıkıldım, kendimi ifade edemedim, algılayamadım bile.
Hmm.
Ben şimdi oğlumda da aynı şeyler yaşadım. Onda da mı var acaba diye zaten içime ateş düştü. Bunu anlattım. Profesör daha tahlil sonucu çıkmadan dedi ki onda da aynı şeylerin çıkacağını düşünüyorum. Tecrübeme dayanarak dedi. Oğlumdan da kan aldılar. Ee, aynı teşhis onda da konuldu. Yani oğlum on bir yaşında ama nöbetleri ne zaman başlar bilemeyiz dediler.
Onun daha nöbetleri başlamadı.